Herkese günaydınlar. 9 Nisan 2025 günlerden çarşamba. Hepimize iyi günler dileyelim. Zor ve gergin bir gecenin sabahındayız. Uykular ne durumda tabii bilmiyorum. Az uyku, çok ekran karşısında zaman geçirdikten sonra artık yavaş yavaş da piyasalar, Avrupa piyasaları da açılmaya başlıyor. Ufaktan yine tablet şeklinde bilgimizi başlayacağım. Ama ilk söyleyeceğim şey şu. Gece 3'ten beri, yani gün sıfırlanmasından beri Bookmap'imiz açık. Bitcoin fiyatını artı 1.58 görmemize rağmen CVD değerimiz 2160 eksi. Yani gece sabaha karşı yapılan sert satışlarda şu an fiyatın artıya doğru geçmesi dönemi arasında alıcıların satıcılar kadar güçlü olmadığını ya da tahtanın aşağı doğru giderken daha dolu, yukarı doğru giderken daha boş olduğunu söylememiz lazım dedikten sonra hemen hızlıca çok da ötelenmeden endekslerimize geçelim. An itibariyle S&P endeks akşam zaten nötr açmışlardı. Sonradan eksiye gittiler biliyorsunuz. Ve tekrardan şu an yeşile dönüyorlar. Şu son şeyde bir haber, bir şey var. Yan taraftan da bir kontrol ediyorum. Acaba bir haber mi geldi? Anlık olarak onlara bakıyorum. Ethereum'un Aralık ayındaki 4100 dolarlık seviyeye ulaşabilmesi için %190'dan fazla artması lazım. Yok. Öyle bir şey yok. Neyse. Çok da şey yapmaya gerek yok. Zamanı öldürmeyelim. Evet. Bitcoin nereye geldi? Tekrardan aslında Ethereum gibi bir tık daha gelip altında varsa lig seviyesinin altında inip yeni bir dip yapıp dönebilirdi. Görüntüye baktığınızda kocaman bir W yapıyor gibiyiz. 15 dakikalık grafik. Yine bizim 1.618 düşen fib 1.618 ya da 4 saatlikte takip ettiğimiz meşhur 618'imizin üzerinde bir tepki alıp hareket etti. Buralardan tepki alması önemli değil. Yani hızlı bir şekilde şu kıramadığımız, iki defa denediğimiz 0.5 fibimizin üzerine geçmek, trendimizi kırmak, yükselen tepeler yapmak daha önemli. Her türlü harekette burada 0.618 fibimizle alakalı tedirginliğimi dile getirdim. Burası çok güçlü bir yerimizde. Buradan kolay kolay insanlara mal alımı yaptırma ihtimalleri bence biraz daha zor olabilir artık. Dönmemiz lazım. Dönemiyorsak burası biraz zor. Evet, Ethereum'a gelince işte Bitcoin'deki olay aynısı. Ama Ethereum'da fiyat bir tık altına indi. Yani hani burada likidasyon varsa aldığı vesaire. Biz de bu arada büyük zaman diliminde baktığımızda neredeyse 1.618'ine kadar geri geldik. Fiyat burada birlerde tutunuyorduk. 1.618'lere kadar geri geldik. Artık burası tutmazsa günlüğün zaten 2.600'ünü geçmiştik. 3.600'üne doğru mu geleceğiz? Artık söylenecek bir şey kalmadı yani. Söylenecek bir şey kalmadı Bitcoin. Grafikleri de artık karıştırıyorsun. Yanlışlıkla sildik mi biz onu ya? Aa, özür dilerim. Bir şekilde biz onu nasıl sildik? Hemen şuradan günlükte kabaca grafiğimizi koyuyorum. Hemen şöyle yerlerimizi teyit edelim. O kadar coin grafik bakarken demek ki ara sıra bu tarz hatalar olabiliyor. Biliyorsunuz destek noktalarımızda 1 ile 2.600 arasından dönüyorduk. Kırdık. 1.600'ü geçersek artık 3.600. 1000. 1000 günlüğün son dibi. Artık başka da bir yer yok. Fazla da konuşmayacağım. Keyif kaçıyor insanın. Bu arada ufaktan bir fazla uzadık. Kusura bakmayın. Hemen hızlıca devam ediyorum. Dün ama nasıl hızlıydık? Bir saatte kaç coin baktık değil mi? Sol. Majör düşen fibimiz 3.618'lerde tutunmaya gayret etmiştik. Burayı da kırdık. Dün küçük zaman 15 dakikalığında da 3.618'den tepki aldık. 2.618 İkili dip yaparak dönüyor izlenimimiz var. Evet, hızlıca XRP geldim. Burada biliyorsunuz düzeltme fib 0.5'i tutuyorduk. Sert hareketlerle geçtiğimiz zaman diliminde 618'e kadar geldik. Altcoin'ler Bitcoin ve Ethereum'a baktığımızda daha güzel dönüş yapmışlar değil mi? İkinci bacakları daha üstte. Gayet güzel, yakışır. Burada küçük zaman diliminde tekrardan 786'lar civarından bir geri dönüş yapan grafiğimiz var. Mutluyuz. Bu arada bu tepeden dönüş esnasında herhalde küçük zaman diliminde bir daha grafik bakmışız da şuna gerek yok. Şunu kaldırdım.
Şuradaki yapı bizim için yeterli. Şuradan düşeni görmek zorunda değiliz. Ve AVAX. O da düşen majör grafiğinde biri kırdık. 1.618'lere yakın yerden trendini tekrardan test ettiği yerden, haftalığından tepki aldığı yerden ikili dip görseliyle dönüyor mu? Yoksa sürekli ölü kediler benzeri hareketlerle tedirginliklerimize devam mı edeceğiz? Bunların yakın süreçte cevaplarını bulmamız lazım. Buradan başka söyleyecek ekstra bir şeyim var mı? VIX endeksi şu an yukarı doğru yine bir ufaktan kafa attı. Yavaş yavaş geriye doğru geliyorduk ama krizimiz Yankiler için tabii devam ediyor izleniminde olduğundan kaynaklı. Yukarıda. DXY düşmeye devam ediyor. 4 saatlikte izliyoruz. Tekrardan aşağı doğru sarktı. Dominansımıza baktığımızda bir tık geri gelme hareketimiz bizim ikili dip yaptığımız gibi burada da bir ikili tepe görseli mevcut. Bitcoin dominansına baktığımızda ise burada bir ufaktan ben bir şeyler çizmişim ama bir üçgen varmış. Üçgeni yatay olarak kırıyoruz dominansta. Zaten yüksek tansiyon ve dominansta size haftalıkta bir şey göstermiştim. O bölgedeyiz. Yani orayı kırmamamız lazım. İlk kez izleyen olacak olsa şöyle. Geçmiş zirveden dibe yaptığımız düzeltme fibinin 786'sı. Haftalıkta buranın üstünde kalmamamız lazım. Hani dönebiliriz. Buraya temas edelim. Kırmayalım. Sonrasında da geri çekilme olsun. Üstüne iğnelerimizi attık. Takip ediyoruz. Buradan başka söyleyecek bir şeyim kalmadı. Hemen şöyle büyük dünya endekslerime geliyorum. Kore günü eksi 1.74'te kapattı. Japonya 3.78'de kapattı. Dün akşam o bütün cümleler ve korkuların yaşandığı Asyalı arkadaşlar. Şangay artı 1.30. Çin nötr kapattı. Hang Seng eksi 0.74'te an itibariyle. Şu an için canım ülkem açıldı. Buradan gözükmeyebilir. 15 dakika geriden geliyor. Onu hemen şuradan hızlıca size söyleyebilirim. An itibariyle 0.75 ile eksi olarak açtı. Avrupa henüz açılmadı. Kapattım. Bugün gelecek herhangi ekonomik verisel, takvimsel bizi beklenti içerisine sokacak bir verimiz yok. O yüzden burayı geçiyorum. Kapattım. Dün uzun zaman sonra ilk kez bu büyüklükte bir Bitcoin ETF satışı gördük. 4120 tanelik satış gerçekleşti.
Ağırlık IBIT 3200 tane. Onun bu yüksek satışıyla fiyatın veya o düşüş esnasındaki o hareketi görmüş olduk. Ethereum'da çok fazla ağırlık bir satış yok yine. 2K. Fidelity 2130 tane sattı. Biz Ethereum'de 10 binlerin altındaki rakamları aslında telaffuz etmesek daha doğru olur. Hemen orayı da kapattım ve 12 saatlik grafiğimiz işte bizim meşhur grafik 108'den beri takip ettiğimiz düzeltme FIB 0.5'i kırdık, 0.618 bize yedirmezler yedirmezler dediğimiz yer. İnşallah yeriz. 0.618 temas temas iki defadır ikili dip. Geçtiğimiz günlerde bu çılgın mumu atamadık belki günlükte. Hani direkt 0.5'in üstüne çıkacak hareketler. Belki bugün çıkarız ha? İnşallah diyelim. Momentum, bu arada şunu söylemem lazım. O dip hareketimizi yaptığımızdan sonraki momentum hareketlerimiz daha kuvvetli. Umarız buradan yukarıya dönüşle ilgili tekrardan alt kanal içerisinde hareketlerimiz gelir. Bu arada günlükte kalmış, sıkıntı yok. Şöyle 12 saatliğe çevirdim. Acaba dedim dün şurada momentumu <laughs> başka yerde hatırlıyorum. Gözüme o çarptı. Kanala çarptık, temas red yedik, geri geldik. Bakalım ikili dip yukarı doğru gidiyor. Şunu da kapattım ve son en sevdiğimiz, takip ettiğimiz indikatör balinalarımız. Dün akşam bir ara burayı 75'ler görmüş müydük? Dünden önceki gün. Şuralar 64-65'lere gelmişti ama totalde bizden bir çıkış yok. Kendileri sattıysa kendileri aldılar. 74, 63, 74 olarak görüyoruz ki ikinci satırı 74 rakamı son zamanların en yükseği. İkinci satırda büyük bir artış var. Totalde bakın eksilmemiz yok. İçsel değişikliklerden bahsediyorum. İkinci satırda 74 görüyoruz. Şuralarda 64'leri gördük, 65'leri gördük. İki puan buradan eksilmemiz var ama totalde buradan bir eksilmemiz yok. Bunu da hatırlatayım. Başka da şimdilik buradan söyleyecek bir yapımız yok. Yukarı doğru bir ufak biraz önce pump geldi biliyorsunuz. İnşallah devamı da gelsin. Hepinize sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Bol, güzel, yeşil bir cüzdanımız olsun.